Küçük Zeytin ve Arkadaşları. Bir zamanlar, yeşilliklerle dolu bir köyde, ışıl ışıl parlayan güneşin altında, Küçük Zeytin adında sevimli bir zeytin ağacı yaşarmış. Köy halkı, Küçük Zeytin'i her zaman en sevilen ağaçlarından biri olarak görürmüş. Onun yeşil yaprakları, yumuşacık dalları ve lezzetli zeytinleri, köyün güzelliğini ve bereketini simgelermiş. Küçük Zeytin, sabahları güneşin doğuşunu seyreder, kuşların melodilerini dinler ve rüzgarın huzur veren esintisini hissedermiş. Diğer ağaçlarla olan dostluğu da onun için çok değerliymiş. Her gün, yanında bulunan selvi ağacı, erik ağacı, kiraz ağacı ve diğer ağaçlarla sohbet eder, birbirlerine destek olurmuş. Bir gün, Küçük Zeytin, diğer ağaçlarla sohbet ederken, her birinin kendine özgü bir yeteneği olduğunu fark etmiş. Selvi ağacı, yüksekliğiyle gökyüzüne ulaşırmış ve kuşlara yuva olurmuş. Erik ağacı, tatlı meyveleriyle herkesin ilgisini çeker, köy halkına enerji ve sağlık verirmiş. Kiraz ağacı, rengarenk meyveleriyle baharı müjdeleyermiş. Peki ya Küçük Zeytin'in özel bir yeteneği neydi? Küçük Zeytin, diğer ağaçların sahip olduğu bu özel yetenekleri düşündükçe içi burkulmaya başlamış. Acaba kendisinin de böyle bir yeteneği var mıydı? Bunu düşünürken içinden bir ses, "Sen sadece bir zeytin ağacısın, özel bir yeteneğin yok," diye fısıldıyormuş. Küçük Zeytin, kendini dışlanmış ve değersiz hissetmeye başlamış. Bir gün, ormanda bir gürültü duymuş. Koşarak sesin geldiği yöne doğru ilerlemiş ve bir tilkinin ormanda kargaşa çıkardığını görmüş. Tilki, diğer hayvanları korkutuyor, onlara zarar vermeye çalışıyormuş. Küçük Zeytin, hemen harekete geçmiş. Güçlü dallarını sallayarak tilkiyi kovalamış ve ormanın diğer hayvanlarının güvenliğini sağlamış. Diğer ağaçlar, Küçük Zeytin'in cesaretini ve gücünü görünce şaşkınlıkla ona bakmışlar. Artık onun da bir yeteneği olduğunu fark etmişler. O, diğerlerine güvenli bir sığınak sağlayabilen bir ağaçtı. Onun güçlü dalları, ormanın diğer sakinlerine koruma ve barınma imkanı sunuyordu. Küçük Zeytin'in cesareti ve gücü, ona diğer hayvanlar arasında büyük bir saygı kazandırmış. Herkes, onun değerini anlamış ve ona minnettarlık duymuş. Küçük Zeytin, aslında kendine has özel bir yeteneğe sahip olduğunu keşfettiğinde, kendisiyle barışmış ve mutlu olmuş. Masalın sonunda, Küçük Zeytin ve diğer ağaçlar, birlikte yaşamaya devam etmişler. Her biri kendi özel yeteneklerini kullanarak ormanın bir parçası olmuşlar. Küçük Zeytin, artık kendini önemsiz hissetmiyormuş. Her ağacın, doğanın dengesinde önemli bir rolü olduğunu öğrenmiş ve mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler.